Evet, bugün günlerden yine bir cumartesi, yine bir hafta sonu, yine bir gezme derdine düşmüş bir aile. Ben Yanık Süleyman, başrolde oynayan Boncuk Hanım, bu gezgüç diyelim buna. Aslında bu da yanık da öbürki huysuz Şirin, huysuz Şirin, Japon Ahmet, hangisini yakıştıysanız. Evet, geliyor şimdi. Ceylan geliyor. Ha. Hoplaması ayrı bir dert, zıplaması ayrı bir dert. Gezme olunca bütün hastalıklar bitiyor, dertler bitiyor, kapılar kapalıyor, açılıyor. Ha.
Hadi hadi sen arabayı götürüyor.
Niye arabayı getiriyorum?
Ne yapacağım?
Oraya kadar yürüyemiyoruz mu?
Tamam. Yürürüm.
Ha, ben arabayı getiririm. Arabayı getirmek hiç önemli değil. Ne olacak arabayı getirmek? Evet Kral Bey. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Akşamın şerefin hayırlı olsun.
Sağ ol.
Arabaya doğru gidelim. Erkek zaten çıkartmış üstünü başını. Bakalım. Bu erkek ayrı bir erkek. Security. Biz gidiyoruz.
Nereye?
Nereye? Fatihlerin kayınlansına.
Ha.
Evet.
Aldım, konum attı mı?
Attı.
Yani selam söyle.
Aleykümselam. Bak yalaklığa bak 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 bak. Beklesen oradan ne geliyor mu ya?
Ya binivereyim şurada Süleyman burada bindirttireceğim.
He?
Böyle daha yakın buradan gel, yüksek.
Oradan binemiyor. Arkaya binecek.
Beni. Ama bindirir mi lan?
He? Binsin.
Geç. Buraya yüksek hem geç.
Arkaya binsin. Ön kralın. Ön kral binecek ona. Ya. Ah dayı ah. Ah dayı ah ah.
Efe Gönül dayım Berkay'a 200 lira verdi bayram harçlığı.
Kim?
Şeyde görüntülü gösterdim bir de. Teşekkür ederim diyor.
Evet Boncukcuğum. Şimdi
Adresi verdin mi?
adresi verdi.
Kaydı başlat.
Gel.
Lan bir beklesin lan. Lan niye sabırsız bu kadar ya?
Ya bırak iyi burası, bir şey yok. Binsin.
Şimdi biz yine dediğimiz gibi bir iftar çadırına davetliyiz. Pardon, bir iftar evine davetliyiz. İftar evinde Boncuk Hanım'a söylemişler. İlla gelin ya da artık Boncuk zorla mı kendini getirttirdi onu da bilmiyorum da. İnşallah öyle bir durum yoktur. Yoksa biliyorsun benim klasım sarsılır. Ben zorla bir yere gitmem abi. Zorla falan değil değil mi anne?
Yok canım.
Bizi niye
Çok istiyorum ben sizin gelmenizi dedi. Dedim git zahmet etme dedim.
Geçen görüşmüşsünüz ya yani daha.
Görüştük dedim, olsun dedi. Oranın evi başka, benim evim başka dedi.
Kardeş onu bırak.
Ya git şuradan ya ama.
Onu bırak, canımı sıkma.
Bir dünya şeyi bak yiyecek daha hala gözü bunda ya, bu kadar hırslı bir insan yoktur ya.
Bir dünya şeyi olabilir. Benim şeyimi bırak.
Allah Allah.
Benim şeyimi bırak kardeş. Öyle bir dünya yok.
Ya arkaya bak.
Nereye şimdi atletine gidelim bize de.
Yok şimdi değil canım. Yarın sabah getir.
Bak Süleyman, Murat arkaya bak.
Bırakamam ben.
Berkay'a kamyon aldım ben. Kamyon aldım Berkay'a.
Ya bırak, boş ver ya.
Ben de istiyorum.
Ha sür bak.
Sür anana sür. Anam her şeyden meraklı. Anana istersen şey ver.
Yani hep güzel kokmuyorsun.
Şu tarafa gelseydin ya biz de seni görseydik ya. Yani bir adım atacaksın hadi.
Ha buradayım ha, gör beni, neremi göreceksin?
Kör kameracı. Demek dağ yolundan gittiniz ha? Dur bakayım şimdi dağ yolundan ben de gidebilirim.
Çok güzel orası.
Dağ yolundan giderim. Gitmesene de tam nokta atışını bilmediğim için ben Sultanbeyli'ye gidiyorum canım.
Şeye beri gidiliyor. Neydi onun adı?
Kurtköy'e doğru.
Aydos'tan gidiliyor.
Aha. Biliyoruz bacı, biliyoruz. Biz biliyoruz. Evet Boncuk Hanım.
Ha. Allah razı olsun yavrum senden.
Şimdi bugün yine bugün yine
Bin bin razı olsun Allah. Evimi süpürdün, içimi temizlemiş gibi oldum bu.
evi nasıl temizledim ama?
Evi süpürdüm, ben de sildim.
Ha, bana mana bulma. Bak bana mana bulma. Ben yaparım.
Ben ikide bir beni kimseye zağlı yapmaz yavrum süpürdüm.
Ha, bana mana bulmasan ama bana yok burası olmamış, yok burası, benim hevesimi kaçırma. Kaçırmasan bak ben temizledim.
Döner kavşak, üçüncü çıkış.
Ne yaptım? İlk önce benim odadan girdim. Sonra ne yaptım?
Ara hol, senin oda, mutfak, banyo, salon hepsini yaptım. Ela'nın odası hariç.
Kim makine çamaşır yıkadım ben oradan arkadaş ya. Mutfağa girilecek gibi değil. Şeye banyo. Ben
Çarşaflarımı da değiştirdim. Kendi kişisel temizliğimi de yaptım.
Yapamıyorum. Oğlum kollarımı kımıldatamıyorum ki ben senin çarşafını nasıl
Ya ben değiştiririm çarşaf. Benim ne çarşafımda neyim var benim?
Sola dönün.
Ondan sonra temizledik, ettik. Ne güzel, oh mis gibi bu gece yatacağız. Hatta şöyle bir
600 metre sonra hafifçe soldan devam edin. Ardından çıkış sağa dönün.
Toz gitti ya. Cam çerçeve duruyor ama olsun, ne yapalım.
Cam çerçeveyi de artık bilmiyorum. Yapabilir miyiz, yapamayız.
Ne yaparsa yapsın. Elimden gelen bu.
Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Ne yapacağız abi?
Yapacak bir şey yok.
He?
Bülbül oluyor, bülbül.
Dünya malı dünyada kalıyor.
Değirmenin üstü belli.
Akrabaların yanına gidiyorsun hadi. Akrabaların yine seni özlemiştir.
Baksana sen şey olmuş.
Özlediler.
He?
Nasıl fakir bizim buralar açtı da geldiydi.
Kral diyorlar gelsin. Kralı seviyoruz diyorlar. Kral bir tane bizim diyor.
Ya.
Ya. Ay.
İşte şimdi nasıl çıkacak orada?
Çok uzaklarda, çok.
Dördüncü katı.
Eyvah eyvah. Asansör de yok.
Yok.
Ah. Tamam.
Nasıl söylemedim. Ben
Asansörse gitmem ben.
Asansör varmış canım. Yeni binada oturuyor. Seni kucağımda çıkartayım mı ben?
Hafifçe soldan devam edin. Ardından 200 metre sonra çıkış sağa dönün.
Ya bize kuracağız.
Şerefsiz. Kalitesiz bilmem ne çocuk. Ne olacak ki?
Çıkış sağa dönün.
Nasıl geçti vızır vızır şeyimizde durdu bayağı.
Rota yeniden oluşturuldu.
Sultanbeyli Samandıra.
Ne olmuş oraya?
Kar yağmış. Kar yağmış oraya.
Kar gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. <coughs> Oraya kar yağmış ha.
Ay yaşa be.
Baba. Abuba.
Ababa.
Abuba.
Ababa.
Ne yapacağız baba?
400 metre sonra trafik ışıklarında sağa dönün, ardından sağa dönün.
Baba.
Ey yavrum.
Ayıp olmasın, benim üstümde para yok. 200 lira para ver de şuradan bir tatlı alalım.
Tabii vallahi.
Ne?
Tatlı alalım giderken.
Yok.
Yok mu para?
Tatlı vardı orada.
Var mıydı?
Vardı.
Madem
Varsa var, sen götüreceğin başka.
Şey çağırıyorsa diyor. Adı neydi?
Misafir ediyorsa tatlısını düşürecek diyorsun. Doğru mu?
Yok.
Takmaktan alın geçelim onu.
Alamayız şimdi. Çok uzak kalıyor.
Böyle.
Bu trafikte.
Hayatta sevmem öyle şey.
Eyvah eyvah.
Hep bana, hep bana
Götüne güvenen çağırsın.
Ha?
Götüne güvenmeyen çağırmasın.
Gördün mü lafı? He?
Öyle. Valla al gitmeyle bilmem ne yapmayla olmaz onunla öyle. Isırık laf.
Pısırık laf onlar.
Isırık laf. Öyle boktan dava olmaz.
<laughs> Vallahi alemsin kral. Yemin ediyorum alemsin.
Dur bırak.
Abi anlamadın ki bu soldan girdi, bu sağdan girdi. Yol burası aslında. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Estağfurullah, estağfurullah.
Ya bunlar da nasıl bir insan bilmiyorum ki ya. Yolumuzu aldılar bir de gidiyorlar.
O onun yolu, o taraftan gidecek. Bizim yolumuz burada. Ha şu minibüsçü adisi bizim yolumuzu kapattı aslında. Ya kral. Tam konum. Bir daha konum attı.
Safranbolu kese.
Başla.
100 metre sonra sola dönün.
Safranbolu.
Kim Safranbolu?
Safranbolu.
Sen ne zaman tıraş oldun?
He?
Ne zaman tıraş oldun sen?
9 gün oluyor.
9 gün mü?
Ya.
Ya bu sallama da sana yakışıyor mu ya? Seninki daha adam madam gelmeden üstünü değiştirmiş. Bu nasıl bir çocuk ya?
Gelesi o adam da öyle yapıyor. Yapsın herkes ne yaparsa o da onu yapıyor. Yarın akşam bir şeye gidiyorlar.
Nereye?
Komşular. Bizim oraya geleceklermiş. Oradan ağrı gidiyor. Kız
Aa, yine gezmelere gidiyor senin evlat.
gitsin kalsın. Oraya gelir, o da gider. O da nereye gitti? Bir bize geldi, bir de oraya gidecek. Bir yere gitmeye kalkıp oraya geldi.
Fırat'ta mı gidiyorlar davete?
Yarın akşam gidiyorlarmış.
Nereye?
Nereye?
Kövizin oraya mı?
Yok.
He?
Esra'nın kız kardeşine.
Ya savruldu, saman oldu. Hepsi yalan oldu.
Niye? Gitmeyecek mi kız kardeşine?
Ha?
Gitmeyecek mi kardeşine?
Hayır.
İnsan olsa gitmez.
Nereye gitmiş?
Ben ışık kurulmuş.
Gitmez insan olsa.
Ne demek o ya? Baba konuştuğumuz konuştuğumuz kelime değil ha. Vallahi billahi.
Yok, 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 yok.
Müdürün malı vermiş arkadaş.
Vallahi vermez sana yol. Şerefsiz.
Sola dönün.
Solda ne var ya? Solda yol mu var?
Rota yeniden oluşturuldu.
Ay yaşa be.
Dağ yolundan gideceğiz kral, dağ yolundan.
Dağ yolundan mı?
Evet.
Çok çok
Dağ yolu nerede bu?
300 metre sonra sağa dönün.
Aydos.
Ya geçen gün gitti ya aynı yerde.
Geçen gün gitmiş ya.
Sus sen bırak.
Sen karışma.
Şoför biliyor.
Soner sen sus Soner. Biz iki erkek konuşuyoruz. Lütfen hanımefendi.
Ya sen
Sen çok
ya ben bilmiyorum.
ben bilmiyoruz yani. Çok sen laflara adept oluyorsun. Yapma.
Hayret bir şey ya.
Hayret bir şey.
Sağa dönün.
Sağa dönün.
Sola dönün.
Olmadı ki. Oradan beri gidiyor.
Sağa dönün. Ya buradan gidiyor işte. Şimdi babaşım yanlış değil babacığım yanlış değil aşkım sen bir bekle ya.
Yanlış biliyor.
Sen bir sabret ya. Anan karnında ne kadar durdun sen ya.
Safranbolu.
Safranbolu, İstikamet, Sinop, Boyabat. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha burada hep Sinoplu oturuyor. Boyabatlı oturuyor. Dur ablam dur. Dur ablam.
Adapazarı.
Başka?
Karabürçek.
Oh başka?
Safranbolu.
Lan o adamın Süleyman şey.
Başka? Hangi adam?
Katil.
Hangi adam?
Damat.
Kimin damadı?
Kargulu'nun.
Aa,
Şey Bedriye söyledi şimdi.
nasıl olmuş?
Lan vallahi bu karı maşallah çok akıllı bu karı ya.
Kim?
Şey, Müge dedi ki bu dedi, bu dedi buradan da bunun akrabası şeyi bu şeyde kim vardı?
Müge. Ne Müge'si? Heh.
Altıncıyı buldu. Altıncıda kim vardı? Kasapta kim vardı?
Adam nerede çalışıyormuş?
Kasapta çalışıyormuş.
Aa,
Oradan. Elinde de yara çıktı, yarala meydanda.
Ha.
Ben elektrik çarptı da oldu oldu dedi ama adamı tutuklamış şey etmişler.
Geldi mi adam peki? Adam Müge'nin orada mıydı?
Adamı dün aldılardı. Dün sorguya aldılardı.
He.
Bedriye şimdi diyor şeyine baktıydım diyor. Müge'nin şeyine katil bulundu diye yazıyordu.
Ha. Vay anasını be.
Da, kız kardeşinin kocası yine kız kardeşini 4 senedir beraber yaşıyorlarmış hoca nikahıyla.
He.
Oradan sonra onun oğlu mapisteymiş, o kız kardeşinin oğlu.
He.
Ona vermişmiş şeyini de, vereceğimiş. Neydi onun adı? Sadakasını. Onun yanında konuşmuşmuş. Onun evinde Kur'an olmuş.
He.
Kur'an'da hocaya sormuş. Böyle böyle ben demiş işte şu kadar şeyim var. Kız kardeşimin demiş o oğlu şeyde mapiste
Altınım var. He.
ben ona versem olur mu demiş. O da olur demiş.
Ondan sonra
Buradan bağlamışlar oraya.
eyvah eyvah eyvah.
Çıktı meydana.
Ay yaşa be.
Vay be.
Eğer şu şey olaydı Esra Öre vallahi yıllarca şey derdi bulamadı. Aa bu Fatih'i de buldu gitselerdi o adam.
Gitti diyor ha.
Ya.
Bir yerde altını konuşmuyor.
Terbiyesiz parasını aldın karıyı niye öldürüyorsun? Ha beni tanıyor diye yapıyor demek. 8 tane bıçak vuracak Kızının kocası değil, kız kardeşinin kocası.
Kızının kocası bir de. Kız kardeşim. Eyvah eyvah. Tüh. Yapacak bir şey yok. Kimseye güvenmeyeceğim baba.
Hiç kimsenin yanında bir şeyini paylaşma oğlum.
Paylaşmayacağım. Param var, pulum var demeyecek.
Paylaşmayacaksın. Dostun dostu vardır.
Gıcır gıcır keser.
Dostun dostu.
Yakmış, yakmış ya kargıdakini.
He?
Kız kardeşinin kocası yakmış altınları çalıp da.
Yakmış.
Ha geçen kargıda oldu ya.
He.
Avluca mıydı? Neydi kız köyün adı?
Akkese köyü.
Akkese köyü. Akkese köyünde
Kargıyla yan yana ya.
kız kardeşinin kocası karı demiş ki karı. Bu kadar altınım var sadakasını demiş birisine vereceğim ondan akrabasına. O adam da bunda altın olduğunu duyuyor.
Bak.
2 gün sonra gidiyor evde. Karıyı öldürüyor bir de yakıyor evi. Altınları alıyor gidiyor. O da kız kardeşinin kocasıymış.
Vay anası be.
Ya.
Vay anası.
Tüh tüh.
Tüh.
Aldanma dostuna, dostun anar, dostuna daman saman koyarım postuna diye bunun için demiş atalarımız.
Ya ne bu minibüsün davası bilmiyorum ki. Duruyor duruyor bekliyor.
Sokak bunun olacak, yolla bunun olacak, tuvalet bunun olacak. Her şey bunun.
Berkaylara gidelim mi?
Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
İki günde elim çok kaşınıyor. Ya bu topraklayınca bu elini de tek. Buna hiç yok bir de direkt gibi şuna bak şu toprak koyup
600 metre sonra sola dönün, ardından hafifçe sağdan devam edin.
Tamam ablacığım, tamam ablacığım. Sen iste yeter ki biz devam ederiz. Ama şurada bir işlem yapmam lazım. Dur. 2 dakika.